Evet arkadaşlar, hepinize hoş bulduk. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne mi yapacağız? Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ben telefonumu bozuldu. Yani yere düşürdüm ve kapandı bir anda. Ve her açtığımda arada sırada kapanıyordu. Şarj etmiyordu. Ben de yeni şarj aleti aldım. Bugün onun açılımını yapacağız ve bu süreler video atamadım. O yüzden sizden çok özür dilerim. Reklamını yapmayacağım. Direkt açacağım arkadaşlar. Şöyle zaten gözüktüğü yerlere sansürleyeceğim. Şöyle açtık bakın. Şu şekilde. Aynen şu. Şöyle çıkardım. Kısaymış lan. Neyse, uzun olanı da var gerçi bende. Şu şöyle ilk şey, şu şekilde ilk olarak bir adaptör geliyor karşımıza. Gayet de güzel bir adaptör. Dramex'in. Yani kalitesi güzel mi bilmiyorum ama denediğim yani birkaç yıl, bir ay olsun yani biraz zaman geçsin size hatırlatacağım. Adamı unutmam asla sözümü. Şöyle çıkaralım, şöyle poşetlerine bakın. Daha sıfır aldık arkadaşlar. Toplamda ikisi büyük bir ihtimal 450 lira var bir şey. Şu devire göre gayet ucuz ama anneler babalar. Arkadaşlar <laughs> kablosu gayet de uzun. Şöyle yapayım. Heh, bakın gayet de uzun bence kablosu. Yani yeter yani, tam onluk yeter yani. Bugün hatta birazdan <laughs> Fehmi Yaman, yani Furkan Yaman daha doğrusu abim video paylaşacak. Şimdi şu şekilde girdi. Bakın şöyle de bir adaptörü var. Ay adaptör diyorum, şarj kablosu ucu var. Kablosu ucu var. Şöyle bir takalım, oluyor mu? Oo güzel. Bunu şarjda oynamayalım çok fazla. Neyse arkadaşlar, şimdi test zamanına geçelim. Evet arkadaşlar, kaliteli çıktı yani, uygundu gayet de. Ya benim hoşuma gitti açıkçası. Zaten buna yapıldığı için ekstra hoşuma gitti. Yani bundan şüphelenmem gerekmiyordu. Şöyle şarj kablosunu bir de prizde göstereyim. Evet arkadaşlar, prizde böyle duruyor. Bu da benim evim, şöyle güldürü güldür şey olacak. Vantilatörümüz orada, burada eşyalarımız. Yani şöyle gayet de güzel duruyor. Hani nazar değdirmesin yani Allah. Ben de hastayım arkadaşlar. Ay kolum oluyor. Bilmiyorum. Ben de hastayım arkadaşlar. O yüzden video gelmeyebilir bayağı. O yüzden hani kusura bakmayın. Ama shortslar büyük bir ihtimal ya şablondan ya da kendim yaparım iyi hissettiğimde. Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. Böyle videonun daha fazla gelmesini istiyorsanız abone olup like atıp yorum yapıp bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.